Gençler merhabalar. Evet, artık birinci haftamızın sonuna geldik. Eylül kampını arkadaşlar kesinlikle kaçırmayın. Bakın birinci haftanın konularıyla ilgili artık derece denememizin çözümlerini yapacağız. Her bir soruyu özel bir videoda çözeceğim. Çünkü her biri gerçekten çok önemli sorular. Hiçbir yayında arkadaşlar emin olun Türkiye geneli sınavlarda bile bu kaliteyi hiçbir şekilde yakalayamazlar. Şimdi her birini ayrıntılı bir şekilde çözeceğiz dediğim gibi. Çok güzel arkadaşlar analiz edin. Her hafta, hafta içi arkadaşlar 40 tane özel test çözüyorsunuz. Hafta sonu da bu testlerle ilgili özel derece denemesine giriyorsunuz. Eylül kampını kaçırmayın. Sadece 29 TL'ye 40 tane özel, 8 TL'ye de arkadaşlar derece denemeleri çözeceksiniz. Ve bu yıl sonuna kadar her gün çözdüğünüz bütün sorular belli. Bunu söyleyelim. Bu yüzden bu kampı işin başında kaçırmayanlar emin olun bütün sınavlarda çok çok rahat yapacaklardır. Çünkü bütün sınavların arkadaşlar seviyelerini tanıyorum. Bütün birçok yayına soru yazıyorum. Ben bu soruların arkadaşlar hangi seviyede olduğunu bildiğim için yks hangi seviyede gelirse gelsin çok rahat edeceksiniz. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım isterseniz. Evet, iki ayrı futbol ligi var. Lig 1, Lig 2 diye arkadaşlar. Her ligde de 6 takım var. Sezon boyunca herhangi iki takım en fazla bir kez karşılaşıyor. Lig 1, Lig 2 arkadaşlar maçlar verilmiş. X artı Y'yi sormuşum. Öncelikle Lig 1'i şu sol tarafta yapmak istiyorum arkadaşlar. Adım adım, tane tane işin mantığını kavrayarak gidelim. 90 dakika tutuyorsunuz 30 soruyu arkadaşlar. Bunlar yarım TYT. Buradaki amacımız büyük TYT'ye yani yarınki pazar günkü sınava hazırlık. Şimdi takımlarımız arkadaşlar şöyle yazalım. A var, B var, C var, D var, E takımlarımız var. Şöyle yaptım. <clears throat> Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada 6 tane takım var. Her bir takım diğerleriyle en fazla 5 maç yapabilir. Bir de F var arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şöyle. Evet. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken D ile E arkadaşlar. Bakın bunlar 5 maçını yapmış. Bu ne demektir? Bunlar bütün takımlarla bir kere karşılaşmış. Yani F takımı arkadaşlar kesinlikle D ile maç yapmış ve E ile maç yapmıştır. A da aynı şekilde D ile E ile D ile E ile D ile E ile. Size arkadaşlar açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. <clears throat> Şimdi D takımı arkadaşlar E takımıyla maç yapmış. E takımı da D takımıyla. Bu arkadaşlar hepsiyle yapmış bu ikisi. Şöyle bir hepsini gösterelim. D ve E'yi geçtik. Şimdi geldik B takımına. Dikkat ederseniz B takımı arkadaşlar iki maç yapmış. Zaten bu iki maçını D ve E ile oynamıştı. Bunu da gösterdim. O zaman B takımının F ile maç yapma şansı kalmadı. F'nin altına B'yi çizdim bakın. Şimdi devam edelim.
<clears throat> C takımına bakalım. 3 maç yapmış arkadaşlar. Yani bir maçını D ile bir maçını da E ile yapmış. O zaman bir maça daha ihtiyacı var. Bu maçın A veya F olması gerekir. Bakın şöyle A ile F'ye şöyle bir soru işareti koyuyorum. İkisinden bir tanesiyle karşılaşacak. Şimdi biz A'ya bakalım. A 4'tü arkadaşlar. 2 maçını yaptı. Yani bu durumda D ve E dışında iki maça daha ihtiyacı var. Arkadaşlar dikkat ederseniz şöyle yapalım. D'yi E'yi yazdık. B, C, F yapıyorum. Bakın B, C, F. Şimdi B olma şansı yok. B zaten iki maçını yapmıştı. A'nın 4 maçının olması için diğer iki maçının C ve F ile yapması gerekir. A, F ile A, C ile maç yapmışsa C de A ile maç yapmıştır. Bu durumda C takımının arkadaşlar şu 3. maçı A ile gerçekleşmek zorunda. A, F ile maç yapmışsa F de A ile maç yapmıştır arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söyledik. Yani bu durumda bakın A'yı doldurduk 4 maçını, B'yi doldurduk, C'yi doldurduk, D'yi ve E'yi doldurduk. Ve F takımının dikkat ederseniz 1, 2, 3 tane maç yaptığını söyleyebiliriz. Yani buradaki x değerimizi arkadaşlar 3 bulmuş olduk. Şimdi aynı şekilde ben sadece şeyini göstereceğim. Bakın artık yöntemi gördünüz. Lig 2 için de aynı şekilde arkadaşlar K diyeceksiniz. K, L, M, N, P, R. Arkadaşlar buradan hareket edeceksiniz. Şimdi N takımına bakıyorsunuz. 5'i gördünüz. O zaman N takımı hepsiyle maç yapmıştır. Yani R'de de N vardır. P'de de N vardır. Hepsinde N takımının olduğunu görüyoruz. Bu şekilde M takımı zaten bir maç yapmıştı. Artık başka hiçbir tane maç yapmayacak. M takımını zaten doldurmuş olduk arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu şekilde burayı arkadaşlar doldurduğunuzda Y'yi de 3 yakalayacaksınız. Bakın ben X'i nasıl bulduğunuzu gösterdim. Bu durumda X artı Y toplamının 6 olması gerekir. Cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda arkadaşlar derece denemesi ikinci sorumuzla tekrar birlikte olacağız. Her bir soruya özenle eğilmenizi istiyorum arkadaşlar. Çok güzel analiz edin soruları. Ve kesinlikle denemeyi çözmediyseniz önce siz çözün, daha sonra benim çözümlerimi arkadaşlar karşılaştırın diyorum. Evet, ikinci sorumuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.